Slime videosunun ikinci bölümündeyiz. Haydi başlayalım. Bunda da kırmızı bir slime yapacağım. Şimdi ilk slime jeli katmadan dinleyeceğim şimdi. Ben bunun boraks olduğuna inanıyorum. O yüzden az katacağım. Az dediğim de şey de bayağı şey. Siz bu kadar katmayın, boraks alırsınız. Ama galiba o slime jeli. Ama ben sadece ben boraks. Dur, öbür videoda kullandığım şey yapacağım. İlk şeyi de kullanmıyorum. Uhut. Kaldı. Ama bu bu çok büyük bir slime olmadığı için ben bayağı katmak istiyorum. Büyüsün la. Slime jeli galiba hem büyütmek için hem de şey için. Kıvamını daha güzel yapmak için. Ben öyle biliyorum. Bir de katılaştırmak için olabilir. Çünkü katılaştı. Ya ben bu slime'ı niye yapıyorum ki? Bu katı bir slime değil ki. Aa, bu sefer de değişik bir renk oldu yine. Şimdi biraz da pul katacağım. Şimdi bakalım. Pulu tek elle açmak çok zor. Ben en çok bu pulu sevdim aralarında. Bu kadar katıyorum. Dört tane. La. La. Heh. Bu, bunu ben slime jeline benzetiyordum ha. Bir pul birleşti ama çıktı. La. Evet. Bu slime'ı ve TikTok'tan takip edip beş videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup beş videomu beğen, beğenene bu slime'ı vereceğim. Şimdi biraz da şöyle pul katalım. Öbür videoda hani çıkartmıştık ya, durun pulu şey yapalım. Öbür videoda çıkartmıştık ya şeylerini. Onu da artık çıkartmamıza gerek. Yine çok pul gitti ya. Durun pulu şey yap. Ben bunu da açtım. Şimdi bunu da kat. Bunu öbür videoda çok katmıştım. Evet, bunu da açtım. Şimdi bunu yapacağım. Yeter yeter yeter. Şeffaf slime jeli şey yaptım. Şeyde unutmuşum kapalıda. Siz de şey slime almak istiyorsanız katılıyorum yazın yorumlara bu videoya. Ama gerçekten slime jeli galiba katılaştırıyor biraz. Sıvıydı, bayağı güzel oldu. Bu arada öbür videoda söylediğim gibi boraks bulamazsınız, hazır slime alın. Hazır slime'la şey birleşince onun içinde de boraks olduğu için hazır slime'ın oradan şu.